Birinci soru bir paragraf içerisinden bir sözcük grubu anlamı sorusu. Her yıl sıkça gördüğümüz gibi sırtımızı dönerek ifadesinin parçaya kattığı anlam soruluyor ve cevap da A şıkkı bir şeye önem vermemek olarak düşünülmüş. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soruda anahtar kelimeler verilmiş dostluk ve yaz olarak paragrafa ait. Bu kelimelerin gerekçesi ne diye sorulmuş. Bu kelimelerin gerekçesi de D şıkkında parçada yansıtılmak istenen anlama en iyi ipucunu vermeleri olarak düşünülmüş D şıkkı. Üçüncü soru bir kelime anlamı sorusu.
İstersen şöyle şey yapalım. Mesela üçüncü soruda oraların sert havasına katlanmak zordu cümlesiyle başlayan paragrafta istenilen şeyi söyleyelim, sonra da seçeneklerden doğru yanıtı söyleyelim.
Hı hı. Peki. Tamam.
Evet, buyurun efendim.
Üçüncü soru oraların sert havasına katlanmak zordu kelimesinde sert sözcüğünün karşıt anlamlısı sorulmuş.
Hı hı.
Ve bu karşıt anlamlısı da A şıkkında şehrimizin iklimi
Hı hı.
yumuşaktır. Ne yazın bunalırsınız ne de kışın donarsınız diyerek yumuşak sözcüğü bu şekilde A şıkkında verilmiş.
Evet.
Dördüncü soruya bakıyorum. Aşağıdaki haber başlıklarından hangisi öznel bir yargı içermektedir? Yani kişiden kişiye göre değişmektedir soruluyor.
Hı hı hı.
Bu da C şıkkında rezerve ulaşsak bile kaya gazı üretimi 10 yılı bulur cümlesinde verilmiş. Beşinci soruya bakıyorum. Beşinci soru bir paragraf sorusu ve paragrafta geçen düşüncelerden hangisi neyden şikayet edilmektedir? Daha çok neyden? Daha çok ifadesi burada önemli.
Hı hı.
Başka şeylerden de şikayet edilebilir. Ancak daha çok neyden şikayet edildiği sorulduğu için B şıkkı empati, kendini duygu ve düşüncede bir başkasının yerine koyabilme olarak düşünülmüş cevap.
Hı hı.
Altıncı soruya bakıyoruz. Bu parçanın konusu dikkate alındığında 3 nokta ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sorulmuş bu paragrafta. Buradaki soru, bu paragraf sorusu aslında ana fikre göre bu paragrafımızı tamamlayacağız. O yüzden cevabı D şıkkı. Bu yüzden nasıl düşünmeniz gerektiğini önemseyin olarak düşünülmüş.
Bu arada hemen ben bir açıklama daha yapmak istiyorum. Araya kısaca bir gireceğim. Bu verdiğimiz sorular ve yanıtlar A kitapçığının soruları ve yanıtları. Tabii ki adaylarımızın ve velilerimizin değerlendirmeyi yaparken soruları hatırlamaları bence daha yerinde olacaktır. Buyurun Merve Hocam.
Yedinci soru aşağıdaki yargılardan hangisi bu metnin ana fikrini desteklemektedir diye soruyor. Yani bir yardımcı fikir sorusu aslında. Cevabımız da A şıkkı olarak düşünülmüş. Bir konu hakkındaki geçerli kararı ancak o konunun uzmanı verebilir.
8. soruya baktığımızda karşımıza oldukça uzun bir paragraf sorusu çıkıyor ve aynı zamanda görseli olan bir paragraf sorusu. Bu metinde Cacabey Medresesi ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine doğrudan değinilmemiştir diyor. Yani direkt olarak bahsedilmemiş olanı soruyor. O yüzden D şıkkı gözlem kulesinin kimler tarafından kullanıldığına değinilmemiştir cevabı verilmiş. 9. soruya bakıyoruz. 9. soruda şair bu parçadaki altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisini kastetmiştir diyor. Değerli olan önünde sonunda hak ettiği değeri kazanır. İnsanlar onu şimdi anlamasalar bile cümlemiz. Burada da bu cümleyle kastedilmek istenenin bir gün mutlaka yazdıklarının değerinin anlaşılacağını kastettiği, yani C şıkkı olarak düşünülmüş cevap. 10. soruya bakıyorum. 10. soruda bir paragraf oluşturma sorumuz var ve buna göre bir soru oluş sırasına göre nasıl sıralandırılmalıdır diye sorulmuş ve bunun sorunun cevabı da A şıkkı 2, 1, 5, 3, 7, 4, 6 olarak verilmiş. 11. soruya bakıyoruz. 11. soru gene uzun bir paragraf sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Bu parçaya göre Ayşe Hanım ilacımı nasıl doğru kullanırım broşüründeki kaç numaralı kuralları göz ardı etmiştir diyor. Burada kurallar verilmiş. Ondan sonra ona göre bir paragrafımız var ve göz ardı edileni sorduğu için de biz 11. sorunun cevabını C şıkkı 2, 3 olarak verildiğini görüyoruz. 12. soruya bakıyoruz. 12. soru internet, genel ağ ve bilgisayar bağımlılığına dikkat çekmek için oluşturulmuş yukarıdaki görsel broşürdeki kaç numaralı maddeyle daha çok ilgilidir diye sormuş. Yani daha çok ilgilidir dediğine göre diğerleri ilgili olsa da en öne çıkan cevabı bizim aramamız gerekiyor. O yüzden B şıkkı ikinci numaralı madde
Yani sanal ortamın doğal ortamın sınırlarını geçmemesine dikkat edilmelidir.
edilmelidir ile başlayan madde.
Evet. Hı hı. Hı hı.
13. soru, 13, 14 ve 15. sorular bir metin sorusu şeklinde sorulmuş. Yani 3 sorumuz da aynı metinle ilgili olarak verilmiş. Bu metindeki bölümler karışık olarak verilmiş. 13. soruda bizim karşımıza çıkan bu. Bu metnin son paragrafı düşüncenin akışına göre hangi harfle gösterilen parçadır diye sorulmuş. Metin bir düzene sokulduktan sonra son paragrafımızın M harfiyle başlayan paragraf olduğunu görüyoruz. 14. soruya baktığımızda ise bu metne göre komşu edinme isteğinin nedenini aşağıdaki atasözlerinden hangisi en iyi ifade eder diye sormuş. Yani bizim bu paragraftan anladığımızda çıkarttığımız sonuç hangi atasözüyle ifade edilebilir sorusu. D şıkkı yakın komşu uzak akrabadan iyidir sonucuna ulaşıyoruz.
15. Soruya baktığımızda yazar bu metinde belirttiği sorunun çözümü için kaç numaralı cümleyi önerilerinin temeli olarak kabul etmiştir? Yani aslında bahsettiği şeyin temelini neye oturtmuştur diye soruyor bu soruda. Bunun cevabı da D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Geçen senelerden değişik olarak bu sene metinlerle ilgili fazla soru olduğunu görüyoruz. Gene bir metin sorusu ve 3 tane ayrı sorusu var aynı metinle ilgili olarak. 16. sorumuz bu metnin anlatımında tanık göstermeden nasıl yararlanılmıştır diye soruyor. Düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili bir soru. Ve cevabı Aşık Veysel ve Bedri Rahmi Eyüpoğlu'ndan alıntılar yapması olarak karşımıza çıkıyor. 17. soruya bakıyorum. Birinci paragraftaki altı çizili cümlenin anlam özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Birinci paragraftaki cümleye bakıyoruz. Bütün bu aşıkların hikayeleri sevip de kavuşamamak üstüne kurulmamış mıdır? Dediği için cevap A şıkkı, yani bir değerlendirme yapıldığını görüyoruz. 18. soruya baktığımızda ikinci paragraftaki altı çizili ifadede aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? İkinci paragraftaki altı çizili ifadeye bakalım. Bu iki kule kavuşmayı sabırla ve aşkla beklemiştir. İki kuleye insana ait özellikler aktarıldığı için kişileştirme sanatı, yani C şıkkı olarak düşünülmüş. 19. 20 ve 21. sorular gene aynı metne ait sorulardan oluşuyor. 19. soru, bu parçanın dil ve anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani söylenebilecek olanları çıkarttıktan sonra B şıkkı birinci kişi ağzından anlatılmıştır diyemiyoruz. Çünkü üçüncü kişinin ağzından anlatılan bir metin. 20. soruya bakıyorum. Bu metindeki kaç numaralı altı çizili sözcük fiilimsidir dediğinde ilk başta altı çizili sözcüklere bakalım. Ediyor, duruyordu, susmuş ve bıraktığını kelimelerinin altı çizilmiş. Ve burada D şıkkı fiilimsi olarak bıraktığını kelimesi fiilimsi olarak karşımıza çıkıyor.
Bıraktığım.
21. soruya bakıyoruz. Bu metindeki altı çizili sözcük grubu içinde geçtiği cümlenin hangi ögesidir diye sormuş. Altı çizili sözcük grubuna bakıyorum. Kar tanelerinin yere düşüşünü duyacak kadar ihtişamlı bir sessizlik başladı. Buradaki altı çizili sözcük grubunun cümlenin öznesi olduğu karşımıza çıkıyor. Yani 21. sorunun cevabı A şıkkı olarak düşünülmüş. 22. soruya baktığımızda bu parçadaki anlatım bozukluğunu gidermek için tamahkar yerine aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yazılmalıdır? Bu bir anlatım bozukluğu sorusu olarak karşımıza çıkıyor her yıl olduğu gibi. Tamahkar sözcüğünün yerine B şıkkındaki elindekinin kıymetini bilen ve mala mülke önem vermeyen tok gözlü bir kimseydi kelimesini getirirsek anlatım bozukluğunu gidermiş oluyoruz.
23. soruya baktığımızda bu da bir noktalama işareti sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Bu parçada virgülün kullanımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Virgülün kullanıldığı yere bakalım. Zaten adanın saati saatine uymazdı. Burası kararır, aydınlanır, kızarır, morarır, mavileşir. Serap gibi ufka yaslanırdı. Virgülün kullanım yerine baktığımızda sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konduğunu görüyoruz. Yani C şıkkı olarak verilmiş cevap.
Cevaplar olunca tabii ki çözmek çok kolay oluyor.